Maça sürpriz kadro ile çıkaran Tedesco ikinci yarı yaptığı oyuncu değişiklikleri ile maça ortak oldu. Fenerbahçe'de en büyük sorun maçlarda galip gelen Tedesco'nun bu galibiyetleri kendi futbol bilgisiyle yaptığını düşünmesi oluyor. Son haftalarda futbol şansı yanında olan Tedesco'nun futbolu karmaşık bir iş olarak algılaması ve gereksiz ve yersiz yaptığı işler bir gün başına büyük iş açacak. Bu akşam fizik kalitesi ve enerjisi yüksek Viktoria Plzen karşısında Talisca ile başladı. Bu durumda orta sahada Alvarez ve İsmail Yüksek'e çok iş düştü ve sarı kart gördüler. İkinci yarı Asensio, Jason Duran, Nene'yi oyuna alıp halen daha Talisca'yı oyunda tutmak tam bir akıl tutulmasıydı. Orta saha rakibe teslim edildi. Sağ kanatta en kariyerli oyuncu Semedo maça hiç katkı sağlamadı. Kariyerinin kredisinden yemeye devam etti. Takımda iki kişi oynadı, diğerleri izledi. Ederson ve Skriniar tek başlarına rakibe direndi. Viktoria Plzen Süper Lig'de orta sıralara oynayacak bir takım. Fizik gücü ile oynayan ancak Fenerbahçe karşısında 10 köşe vuruşu kazanan bir takım. Bu akşamki maçta sahanın en kötüsü Hollandalı hakem Ellard Lindhout'ti. Bunu görünce insan Türk hakemlerine haksızlık etmiş hissediyor. Maç boyunca Fenerbahçeli oyunculara her hareketlerine sarı kart gösteren, son dakikada VAR'a gitmesine rağmen o penaltıyı vermemek hakem kötü niyetlidir. Bu maçta futboldaki en önemli söz tekerrür etti, atanın, tutanın iyi olacak cümlesinde Fenerbahçe'nin tutanı çok iyi ama atanları vasat. Fenerbahçe bu kadro ile daha iyisini yapması gerekiyor. Bu kenar yönetimi çok bildiğini sanmanın bedelini ilerleyen haftalarda çok gollü mağlubiyetle öder. Maçın adam Ederson Skriniar.